Sevgili yükselen teraziler, Şubat iki bin yirmi üçü konuşuyoruz. Şubat ayı olduk bile. Kova zamanı, Güneş Kova'da, daha akılcı, daha mantıklı, daha objektif ve aşk. Sizin beşinci eviniz Kova. Zaten Satürn de orada. Size bu konuda sınavlar veriyor, sorumluluklar veriyor. Aşka bakışınız, çocuk teması belki, hobiler, bütün bunlar, yetenekleriniz sorgulanıyor. Ve gündeminizde gerçekten aşk var, çocuk var, keyif var. Ee, ve hayattan e, yetenekleriniz, yaratıcılığınız, yarattığınız alanlar. Çocuk da zaten bizim bir parçamız, yarattığımız bir alan. Demek ki gündeminiz e, bunlar da olacak. beş Şubat'ta bir aslan dolunayı var. Bu dolunay sizin beş on bir hattınızda. Demek ki aşk hayatınız, çocuklar, sosyal gruplar, arkadaş çevrenizle alakalı bir karar, bir sonuç, bir tamamlanma, bir bitiş, bir nihayete eriş var. Dolunaylar biliyorsunuz yüksek enerjiler. Bir şeyin tamamlanması, bitişi e, gündemde olur. E, burada Uranüs'ün bir kare açısı var bu dolunaya, Boğa'dan, Boğa burcundaki Uranüs'ten. Bu da sizin sekizinci evinizden. Demek ki para kaynakları, özellikle başkalarının paraları, e, başkalarından gelen kaynaklar, eşin parası ya da psikolojik okült, okült konulardan bazı ne yapacağı belli olmayan e, enerjiler var. Aşk hayatınıza ve sosyal grup arkadaş çevrenize biraz belki ne yapacağı belli olmayan kadınlar, erkekler, özgürlük ihtiyacının artması, işin içinde para olabilir, cinsellik olabilir, mahrem ilişkiler olabilir, derin okült konular olabilir. Orada biraz e, değişken konular, isyan ve ne yapacağı belli olmayan bir enerji var. Bu dönemde paranıza özellikle dikkat edin. Borç alacak verecek konularına dikkat edin. Eğer arkadaş çevrenizde bazı agresyonlar oluyorsa ya da aşkla alakalı temalarda, eşin parasıyla alakalı bazı işte vergiymiş, nafakaymış, hani borsa, spekülatif konularda e, dikkatli olmakta fayda var. Çok risk almayın derim ben bu dolunayda. E, dokuz on Şubat'ta da, on bir Şubat'ta dahil buna, e, Merkür'ün Plüton'la bir kavuşumu var. E, ve bu sizin dördüncü ev dediğimiz baba eviniz, köklerinizde. Burada bazı manipülatif ikna gücü ve e, takıntılı davranışlara karşı temkinli olmakta fayda var. Burada manipülasyona dikkat etmekte fayda var. E, belki köklerinizle alakalı bazı konuların, bazı gizli şeylerin açığa çıkması devrede olabilir. Her ne oluyorsa takıntılardan, derin manipülatif enerjilerden uzak durmakta fayda var. on bir Şubat'ta da Merkür Kova burcuna gelince artık aşk hayatınızda hareket, bereket, daha çok mücadele, daha çok böyle meşgul olmak, gündeminiz, hobiler, çocuk, aşk, keyifler olacak. Orada gerçekten e, hareketlisiniz. Genç insanlar, entelektüel insanlar hayatınıza girebilir diye düşünüyorum. on dokuz Şubat'ta Güneş Balık burcunda altıncı evinize gelen Güneş'le beraber çalışmak, hizmet etmek sizin için çok çok önemli olacak. Sağlığınıza belki çok özen göstereceksiniz. Özellikle ayaklar, psikoloji çok önemli olacak. Balıkta daima bir fedakarlık, kurbanlık enerjisi vardır. Dolayısıyla çok çalışırken kendinizi kurban etme enerjisini de koruyun yani. Kendinize de dikkat edin. Belki spiritüel çalışmalar, belki sanatsal çalışmalar, bu ortamlarda olabilirsiniz. Ama rutininiz, sağlığınız çok gündemde olacak. yirmi Şubat'ta burada bir yeni ay var. Balık yeni ayında. Demek ki bir yenilik, çalışma hayatınızla alakalı bir yenilik, yanınızda çalışan, hizmet e, aldığınız, hizmet verdiğiniz insanlarla alakalı bir yenilik, e, belki rutininizle alakalı bir yenilik olacak. Yeni hizmet şekilleri, yeni hizmet modelleri ya da yeni beslenme, diyet, rutin e, konuları gündeminizde olur diye düşünüyorum. E, balıkta da her zaman bir şifa enerjisi vardır. Bunu da unutmayın. E, ve yirmi Şubat'ta da Mer- Venüs Koç burcuna geçecek. Demek ki e, orada e, yedinci evinize gelen Venüs'le beraber ikili ilişkilerde şanslar olacak. Ve orada gerçekten aşk, romantik ilişkiler. Tabii Venüs Koç'ta orada e, çok hareketli, çok aceleci, çok sabırsız, huzursuz bir enerji, öncü. İsterim, ben istedim, şimdi olsun, hemen olsun. Yani öyle insanlar, öyle kadınlar hayatınıza gelebilir. Ama aşk ve ilişkilerde şans, fırsatlar, partnerle uyum, huzur ama bir taraftan tabii cesur bir enerji, koç enerjisi var. Zaten yükselen terazinin yedinci evi koç olduğu için ona ben demeyi öğretecek partnerler seçer. Ben de varım demeyi, çünkü terazinin o uyum, huzur, adalet arayışı bir zaman sonra dengeleri şaşırır. Dolayısıyla ona koç karşısında yani ben demeyi öğretecek bir partner arayışı aslında vardır. Mars hala İkizler Burcu'nda, bunu unutmayın. yirmi dört Mart iki bin yirmi üçe kadar orada olacak. Dolayısıyla dokuzuncu evinizdeki Mars size yurt dışı seyahatlerinde artış, belki felsefi konuşmalar, hak hukuk teması, medyada söylemlerinize dikkat edin. İşte eşin kardeşleriyle bazı agresyonlar verebilir. Dolayısıyla bu konularda temkinli olmakta fayda var. Hani e, söylemleriniz, işte fikirleriniz, hayat görüşünüzle alakalı mücadeleleriniz olabilir. Hani insanları bu konuda ikna etme çabasında olabilirsiniz. Temkinli olmakta e, fayda var diye düşünüyorum. Umarım çok güzel bir Şubat ayı geçirirsiniz. Sevgiler.